Teknofest'in dördüncü gününden herkese merhabalar. Heyecan kaldığı yerden devam ediyor. Bugün konuklarımız Özdemir Bayraktar Lisesi öğrencileri kendilerinin geliştirdikleri Göktürk MX projesiyle TÜBİTAK'ta birincilik ödülü kazandılar. Bugün onlarla beraber ufak bir sohbetimiz olacak.
Ben Muhammed Emin Bozkurt, takım arkadaşımla birlikte projeyi gerçekleştirdik. Özdemir Bayraktar Havacılık ve Uzay Teknolojileri Lisesi'nde okuyoruz şu anda. Manyetik nanofiberler üzerine bunu gerçekleştirdik. Elektromanyetik kirliliğe çözüm olarak bir nanofiber gerçekleştirdik. Bu demir mangan kobalt alaşımlı PAN polimeri katkılı bir nanofiber oluştu ve çok büyük oranda soğurduğunu fark ettik.
Ben takım kaptanı Kadir Aslan Sarı. Arkadaşım gibi Özdemir Bayraktar Havacılık ve Uzay Teknolojileri Lisesi öğrencisiyim. Danışmanımız Doçent Doktor Ümit Erdem danışmanlığında projemizi gerçekleştirdik. Projemiz kapsamında elektromanyetik dalgayı soğuran nanofiber malzeme geliştirdik. Malzememize oldukça verimli, oldukça yüksek performans gösterdiğini tespit ettik.
Bu projeyi tasarlarken motivasyonunuz neydi peki?
Bu projeyi tasarlarken öncelikle ilham olarak kendimize Kaan'ın dışını yapmak için, daha doğrusu malzemesini geliştirmek için ilham aldık. Sonrasında bunu geliştirmeyi planlıyoruz.
Hedefimiz KAAN'ı Kaplamak.